Merhabalar, bu videoda başlangıç seviyesinden ileri seviyeye flick tekniğini göreceğiz. Flick ve flip aynı anlama gelmektedir. Kısa topları açmak olarak Türkçemizde bunu tanımlıyoruz. Başlangıçta daha çok temel bilgiler olacak, ilerledikçe daha kompleks ayrıntılara girilecektir. Ele alınacak ilk konu fiziksel tekniktir. Fiziksel teknik. Vücut duruşu nasıl olmalı? Vücut duruşu. Duruş pozisyonu olarak temel bekleme duruşunda olmalıyız. Forehand'imize veya backhand'imize kısa gelen topa sağ ayakla bir adım öne atıyoruz. Ardından göğsümüzü ve vücudumuzun üst kısmını öne doğru eğiyoruz. Dirseğimiz biraz yukarıda olmalı. Ön kolumuzu hafifçe karnımıza doğru büküyoruz. Raket ucumuz aşağıyı gösterir durumda, bileğimiz gevşek. Bu durum topu rahatlıkla söküp kaldırmamızı sağlar. Daha fazla spin oluşturmak için ise kolumuzu dirseğimizin etrafında döndürüyoruz. Bunu arabaların ön cam sileceğine benzetebiliriz. Arabanın cam silecek motoru güç üreterek silecek kolunu bir sağa bir sola hareket ettirdikçe silecek kolunun ucuna takılan lastik çubuk cam yüzeyine temas ederek camı temizler. Dirseğimiz sabit kalıyor. Ön kolumuz dirsek etrafında dönerken bileğimiz savrulup raketimiz topa temas edip topu döndürüyor. Temas ve zamanlama. Daha fazla spin. Topa spin vermek bir tekerleği döndürmek gibidir. Tekerleğin tam merkezine doğru vurursak tekerlek dönmez. Tekerleği döndürmek için teğet vuruş yapmalıyız. Ancak vuruş yaparken açımız çok önemli. Yapılan en genel hatalardan biri kapalı raket açısıyla topa girmektir. Bu açıyla topa girdiğimizde topu ıskalamak veya topu filenin üstünden aşıramamak en çok rastlanılan genel hatalardır. Bu nedenle raket açısını önce açık durumdayken topa temas ettikten sonra raketimizi topu yuvarlayacak şekilde ileriye doğru kapatmak daha doğru bir açıdır. Temas noktası. Topun sol tarafına temas etmeliyiz.
Topa iki zamanda vurabiliriz. Bir, topun sıçramasının tepe noktasında veya top sıçradıktan sonra tepe noktasından aşağıya düşerken. Topa düşerken vurmak daha kolay ve güvenli bir seçenektir. Çünkü rakipten gelen topun spinini anlamaya daha fazla zamanımız olur ve topun spini dönmesi daha yavaşlar. Şimdi hangi topa hangi açıyla gireceğimiz konusuna değinelim. Raket açısını ayarlama. Kesik top, under spin. Kesik gelen toplara raketimiz biraz daha açık olarak girmeliyiz. Topun yan tarafından ve biraz daha yukarıya doğru silkelemeliyiz. Top spinli toplara biraz daha yan üstten vurmalıyız. Savurma hızı raket açısına karşı. Kesik topa düşük hızla girersek topu filenin üstünden aşıramayız. Bu topları kavrayıp açabilmek için yüksek hızda savurmaya ihtiyacımız var. Forehand köşesinden flick. Erken hareket etmemek çok önemlidir. Rakibimiz topu atana kadar beklemeliyiz. Eğer rakibimiz erken hareket ettiğimizi görürse diğer boş köşeye uzun bir servis atabilir. Bu da bizi zora sokar. Bunun için rakibimiz servisi atana kadar, son ana kadar bekleyip en son anda topun geleceği yeri hissedip oraya doğru küçük bir adım atmalıyız ve sonra adımı tamamlamalıyız. Flick vuruş yaparken çok fazla hareket etmiyoruz. Backhand flick'le oyuna hazırlanma. İyi bir backhand flick geliştirmek çok zamanımızı alır. Çok egzersiz yapmalıyız. Özellikle backhand köşemize gelen kısa servis örnekleri üzerinde çok çalışmalıyız. Forehand'e kısa, backhand'e uzun. Boş servis veya kesik servis. Orta uzunlukta forehand ve uzun forehand.
Flick'ten sonra geriye sıçrama. Flick yapar yapmaz geriye sıçrayıp pozisyon almalıyız. Maçlarda bunu yapamazsak rakibimiz kolaylıkla sayı alır.
Zhendong down 10-8 in the fifth, playing for gold for his province's team in China. He's saved 5 match points and now leads 12-11. Will his backhand flip be successful on Ma Long's next serve?
Teşekkürler.